Merhaba, bugün senin için Profesör Doktor Ali Demir'in Ayı Öyküleri kitabını biraz daha yakından inceleyeceğiz.
Evet.
Ama hemen söyleyelim, bu bildiğimiz çocuk masalları falan değil.
Hiç değil.
Yazarın memleketi Artvin Şavşat'tan gerçek, hani bizzat yaşanmış ya da anlatılmış insan-ayı ilişkileri, bazen de bayağı şaşırtıcı olanlardan.
Kesinlikle. Kitap zaten doğrudan yazarın kendi gözlemleri, anıları ve yöredeki anlatılara dayanıyor. Bizim niyetimiz de aslında bu öykülerdeki o çarpıcı noktaları seninle paylaşmak.
Ve belki de ayılar hakkındaki bazı hani o yerleşik fikirleri biraz sorgulamak, değil mi?
Aynen öyle. Farklı bir bakış açısı sunmak. İnsan-doğa ilişkisinin başka yüzlerini göstermek biraz da.
Kitap şununla başlıyor aslında ki bence önemli, ayılarla aramızda sandığımızdan çok daha fazla benzerlik olduğu gerçeğiyle.
Evet, bu ilginç bir başlangıç noktası.
O korku perdesini biraz aralıyor sanki.
Kesinlikle. Yazar bu benzerlikleri tek tek sayıyor hatta. Mesela renk çeşitliliği, siyah ayı, boz ayı, hatta beyaz ayı. Tıpkı insanlardaki gibi.
Hı hı.
Sonra beslenme alışkanlıkları, yani hepçil olmaları.
Hem et hem ot.
Aynen, ağaca tırmanmaları, iki ayak üstüne kalkmaları, özellikle bala ve meyveye olan düşkünlükleri, bunlar hep tanıdık gelen şeyler.
Hatta duygusal olabildiklerini bile söylüyor yazar.
Evet, evet. Gözlemleri o yönde. Bu benzerlikler hani aradaki o keskin sınırı biraz yumuşatıyor gibi.
Yumuşatıyor ama bir yandan da tarihsel bir gerçeklik var. O eski avcılık kültürü, ayıların canavar gibi görüldüğü zamanlar.
Evet, o algı çok baskınmış geçmişte. Ama yazar hemen bir karşı tez sunuyor ki bu önemli. Diyor ki asıl biz onların yaşam alanlarına giriyoruz.
Doğru.
Çatışmaların çoğu da bu yüzden çıkıyor. Ayılar genellikle hani durduk yere kışkırtılmadıkça ya da aşırı aç kalmadıkça saldırmazlar diyor.
Bu da o canavar imajını epey sarsıyor tabii.
Tam da bu noktada kitaptaki öyküler devreye giriyor işte. O karmaşık ilişkiyi, gri alanları gösteriyor bize.
Mesela o televizyonda ne var acaba öyküsü. Çok acayip değil mi? Yalnız yaşayan Güzide teyze, pencerede bir ayı
Evet, hatırlıyorum. Ayı sadece bakıyor içerideki televizyona.
saldırmak yerine merak ediyor.
Merak ediyor. Bu hani beklediğimiz o vahşi hayvan tepkisi değil. Sanki anlamaya çalışıyor gibi.
Yazar nasıl yorumlamış bunu? Yani sadece bir tesadüf mü yoksa?
Yazar bunu ayıların da çevrelerine karşı bir merak duyabildiğinin, sadece içgüdüyle hareket etmediğinin bir kanıtı gibi görüyor.
Anladım.
Demek ki sadece meraklı değiller, bazen de beklenmedik şekillerde bir iletişim kurma potansiyelleri var.
Bu durum o diğer meşhur öyküde daha da belirginleşiyor sanırım.
Ayağımdaki çiviyi çıkarır mısınız hikayesi.
Ah evet, o inanılmaz gerçekten.
Ayağına çivi batmış bir ayı, gece vakti yaşlı bir kadının penceresine geliyor, inliyor ve ayağını gösteriyor. Resmen yardım istiyor.
Ve kadıncağız korkusuna rağmen durumu anlayıp kerpetenle o çiviyi çıkarıyor. Bu başlı başına müthiş bir olay.
Ama bitmiyor.
Bitmiyor, evet. Ertesi sabah pencerenin önünde bir parça bal buluyor. Yazar bunu bir tür teşekkür, bir minnet göstergesi olarak yorumluyor.
İnanılır gibi değil. Hayvanların acılarını ifade edebilmesi, belki minnet duyması çok düşündürücü.
Kesinlikle. İnsanla hayvan arasındaki o sınırları epey bulanıklaştıran bir an.
Bir de zekalarını gösteren bir örnek vardı. Anne ayı ve yavrusunun işbirliği yaptığı o kovan hikayesi.
O da çok etkileyici. Anne ayı yüksekteki kovana ulaşamıyor. Ne yapıyor? Yavrusunu yukarı fırlatıyor.
Ciddi misin?
Evet, yavru da kovanı aşağı atıyor ve sonra beraberce ziyafet çekiyorlar. Bu bayağı bildiğin problem çözme, planlama ve işbirliği demek.
Vay canına. Yani içgüdünün ötesinde bir durum var.
Kesinlikle. İşte bu tür öyküler sadece ilginç anılar değil, yazarın daha geniş bir mesajı var anladığım kadarıyla. Özellikle kitabın sonuna doğru o bahçemizin ayılarına mektup bölümünde.
Evet, orası önemliydi.
Orada artık değişen zamanlara vurgu yapıyor. Boşalan köyler, terk edilen araziler ve yaban hayatı bu alanları geri alıyor, yeniden sahipleniyor.
Doğanın geri dönüşü bir nevi.
Aynen. İşte bu yeni durum, diyor yazar, o eski canavar algısının artık işe yaramadığını gösteriyor. Önceki öyküler de aslında bu yeni döneme, yani yaban hayatıyla daha iç içe, belki daha saygılı yaşama zorunluluğuna bir hazırlık gibi.
Asıl soru şu o zaman, nasıl daha uyumlu yaşayacağız?
Tam olarak bu. Yazarın sorduğu temel soru bu. Mesajı da çok net. Doğa bizimle birlikte var olan bir şey, paylaştığımız bir yaşam alanı, kader ortağımız bir bakıma.
Bu öyküler de bunun canlı kanıtları gibi duruyor.
Kesinlikle. Ayıların sadece korkulacak, kaçılacak varlıklar olmadığını gösteriyor bize. Zekiler, meraklılar, duyguları var, kendi yaşam mücadeleleri var.
Hı hı.
Bu anlatılar insan ve yaban hayatı arasındaki o ince çizgiyi, zorlukları ama bazen de o beklenmedik güzel anları ortaya koyuyor. Aynı zamanda müthiş bir sözlü kültür ve doğa gözlemi mirası tabii Anadolu'dan.
Gerçekten de insanın doğayla kurduğu bağın ne kadar farklı katmanları olabileceğini anlıyoruz.
Evet.
Peki bu detaylı bakışın ardından sana son bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Acaba bu tür yerel hikayelere, yani sıradan insanların tanıklıklarına, gözlemlerine daha fazla kulak versek, yaban hayata, hatta genel olarak doğaya bakışımız nasıl değişirdi sence? Bu Şavşat öyküleri bugünkü modern hayatımız için bize ne fısıldıyor olabilir?